Herkese merhaba dostlarım, ben Faust. Bildiğiniz üzere üç yüz abone olduğumuz zaman bir çekiliş yapacaktık. Size bu sözü vermiştim ve arkadaşlar kanalımız üç yüz abone oldu. Verdiğiniz desteklerden ötürü hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu videoda arkadaşlar sizlerle birlikte çekilişi yapacağız. E, bu videoyu niye çekiyorum? Sizlere karşı tamamen açık olmak istiyorum. Yani objektif olmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden sizlerle birlikte bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Şu an çekilişi beraber gerçekleştireceğiz. Ben daha yapmadım. Kazananı da bilmiyorum. Bakalım arkadaşlar şanslı arkadaşımız e, kim olacak? Sizlerle birlikte e, şimdi çekilişi yapalım arkadaşlar. E, videomuzun linkini alıyorum. Bu internet sitesi üzerinden çekilişleri yapacağız arkadaşlar. E, buraya linkimizi yapıştırıyorum. Çekilişin ismi E P I N. Asıl talihli sayısı bir, yedek talihlimiz yok arkadaşlar. İçerideki kelimeler e, şöyle herkesin kullandığı genel alfabeden harfleri yazalım. Gerçi şöyle bütün harflerden koyalım. İlla ki herkes bu harflerden bir tanesini kullandı arkadaşlar. Şöyle yazalım. Her kullanıcıyı bir kere sayalım. Çünkü bazı arkadaşlarımız birkaç tane yorum atmış olabilirler. Ee, diğer arkadaşlarımızın hakkına girmeyelim. Şimdi yorumları getir diyorum arkadaşlar. Yorumlar tespit ediliyor. Evet. Şimdi yorumları tespit ettik. Ve arkadaşlar o büyük ana geldik. Çekilişi başlatacağım. Ee, çekilişi yapacak ve kazanana e-pin'i göndereceğiz arkadaşlar. Onu da bu videodan yapacağız. Ee, hiçbir şekilde gizli saklı bir olay yaşanmıyor. Tamamen sizlere karşı açık oluyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, şimdi çekilişi başlatıyorum. Herkese bol şans. Hadi bakalım, başlattık. Çok merak ettim şu an kime çıkacak. Ve T R K bağlama. Buradan da linki kopyalarız. T R K bağlama kardeşimiz kazandı. Onu buradan tebrik ediyorum kardeşim. Ee, güle güle kullan diyorum. Şimdi T R K bağlama kardeşimizle Instagram'dan iletişime geçip e-pinini gönderelim. Ve arkadaşlar bu kardeşimizle iletişim halinde bulunmuşuz. Ee, diğer mesajları kapatmak zorundayım. Ee, yani gizlemek zorundayım. Tamamen insanların gizliliği için.
Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, bu çekilişimizin de sonuna geldik tabii ki. Bu tarz çekilişlerin devamı için lütfen arkadaşlar takipte kalın ve desteğinizi hiçbir zaman bizden esirgemeyin. Ee, belki bugün işte altı bin zallık bir epin gönderdik. Ee, bir tane gönderebildik. Gücümüz buna yetti belki. Ama büyük bir aile olduğumuz zaman e, gerçekten belki yüz kişiye bu epini gönderebileceğim. Ee, umarım bu duruma sizlerle birlikte geliriz arkadaşlar. Sizden tek ricam desteklerinizi hiçbir zaman benden esirgemeyin. Ee, diyeceklerim bu kadar. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Ee, çekilişimizi gerçekleştirdik. Ee, Çınar kardeşimi de buradan tekrar tebrik ediyorum. Güle güle kullan kardeşim. Arkadaşlar hiçbir zaman umudunuzu yitirmeyin. Her çekilişe katılın. Hepinizin e, milyonda da ya da binde de bir olsa şansı var arkadaşlar. Dünyada oluşacak her şeyin, olabilecek her şeyin e, milyonda da milyarda da bir ihtimal e, var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.